Arkadaşlar, biz çıktık çok açık, cesaretle, üzerinde çalışarak dedik ki bu kaçıncı oldu? Bu dövize bu halkı ezdirmeyeceğiz. Halkımızın alım gücünün döviz karşısında erimesine müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkede kendi ayakları üzerinde duran bir ekonomiyi biz kuracağız ve bunun için öngörülebilirlik sağlayacağız. Emekçimizi, emek piyasasını döviz karşısında ezdirmeyeceğiz ve evet, çatlasalar da patlasalar da madem ki giderimiz döviz endeksli, bu halkın gelirini evet biz dövize endeksleyeceğiz. Çatlasalar da endeksleyeceğiz, patlasalar da endeksleyeceğiz.